Evet, öncelikle Egem TV'ye de teşekkür ediyoruz. Bütün programlarda olduğu gibi yine bugün de bu güzel milli bayramımızda sabahtan akşama kadar bizlerleydi. Arkadaşlarımıza, başta sizlere, muhabirlere, yöneticilere hepsine teşekkür ediyorum. Bugün Zafer Bayramı'nın 102. yılını hep birlikte kutluyoruz. Sabah valilikte tebrikat töreniyle başladık. Sonra meydanda yine halkımızın katılımıyla bu akşam da burada kabul törenimizi gerçekleştiriyoruz. Yine buradan sonra da biliyorsunuz yine sizlerle beraber vatandaşlarımızla birlikte gece şehitlerimizin ve bütün İstiklal Savaşı gazilerimizin hatırasını bir yürüyeceğiz yine vatandaşlarımızla birlikte. Dediğim gibi Kurtuluş Savaşı bütün millet olarak verdiğimiz askeriyle, siviliyle, yaşlısı, genci, kadın, erkek, çoluk çocuk hep birlikte verdiğimiz bir mücadele. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde milletin bir var olma yok olma mücadelesiydi. Allah'a şükür ne mutlu ki o mücadele 30 Ağustos 1922'de büyük zaferle sonuçlandı. Uşak da bu yılları derinden yaşayan illerden birisi. İstiklal Savaşı döneminde 2 yıl düşman işgalinde kalmış ve nihayet 1 Eylül'de buranın kurtuluşudur. İşte 30 Ağustos'tan sonra düşman bozguna uğrayıp Ege'ye doğru kaçarken Uşak'ta da 1 Eylül'de aslında Yunan orduları komutanı esir alınarak Atatürk'ün huzuruna getiriliyor Uşak'ta ve biz onun için diyoruz Uşak'ta Kurtuluş Savaşı askeri açıdan fiilen Yunan orduları komutanının yakalanıp teslim alınmasıyla burada fiilen tamamlandı. Uşak milli mücadeleye yerel kahramanlarıyla büyük hizmet etmiş bir il. Bu tür zaten milli bayramlarda deprem, sel, yangın ve benzeri afetlerde her zaman birlik olmayı bilmiş, en hızlı yapılması gereken yardımları en hızlı şekilde göndermiş bir ilimiz. Bunun en somut örneğini yine sizler de şahitsiniz. 6 Şubat depreminde de yaşadık. Buradan ne kadar battaniye gönderildiğini hepiniz biliyorsunuz. Yani milli birliği, duygusu güçlü bir ilimiz. Zaten Türk milleti 1071 ile açılan bu Anadolu kapılarını bir daha kapanmamak üzere 1922'de 30 Ağustos'ta yine bu topraklarda tamamen mühürlemiş ve dünyaya ilan etmiş. Bu toprakların Anadolu'nun ebedi Türk yurdu olduğunu ve bu şekilde de kalacağını burada bütün milletiyle birlikte bir istiklal mücadelesiyle ortaya koymuş ve dünyaya da ilan etmiştir. Bu birlikteliği ifade eden en güzel fotoğraf hepinizin bildiği gibi Cumhuriyet'in 10. yılında Uşak'ta çekilen ve Cumhuriyeti biz böyle kazandık ismiyle özdeşleşen fotoğrafımızdır. O fotoğraf aslında bu mücadelenin nasıl verildiğini, En güzel ortaya koyan fotoğraftır. Onun üzerine de hakikaten çok da konuşacak bir şey kalmıyor o fotoğrafı görünce zaten. Orada toplumun her kesimini görüyorsun, her kesimini görüyorsunuz. Evet, başka benim söyleyeceklerim bunlar. Ben de dediğim gibi tekrar sizlere de teşekkür ediyorum. Sizler de yoruluyorsunuz. Bizimle asıl siz yoruluyorsunuz, ayaktasınız sürekli. Emekleriniz için ayrıca teşekkür ediyoruz. Egem TV'ye teşekkür ediyoruz. Diğer bütün basından takip eden arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Tabii siz bir de Uşak'ın uydudaki sesisiniz, görüntüsünüz, gözüsünüz. O da bizim için ayrıca bir gurur kaynağı.